Merhaba arkadaşlar, canlar, hepinize günaydın. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Biraz benim halim hatırım arkadaşlar.
Hiç iyi değil bu sıra arkadaşlar.
İyi değerli, vallahi yorulmuşum.
Sanki arkadaşlar bahçe şeyde inşaatta çalışan benim.
Ali ayakta.
Hatice Hanım yoruluyor.
Ben daha akşama kadar ayakta kaldım.
Niye oturacak yerde yaptım sana hanımefendi?
Oturttun mu ki şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle derken şunan gibi de çevirdin beni. Çevirince de ne olacak? Ayakta akşama kadar yorulmuşum. Arkadaşlar kahvaltı yapacağız. Sabah kahvaltısı. Dün gidince çayımızı bile atmamışım bak. Hadi hadi gittik ya. İçini bir boşaltayım. Bugün Ali'nin işi var. Beni götürmüyor.
Yok götüreceğim, niye götürmeyeyim? Sen akşam telefonda kiminle konuştun?
Götürmeyeceğim dedi.
Niye babanla konuşmadın mı annenle?
Baba oradan anlatma.
E ben e, biz o tarafa gelecek demediler mi?
O şey, şey yaptı da sen şeye gideceğim dedin ya Kiresli. Gideceğim böyle iş yok dedin ya.
Hı?
İş yok dedin ya böyle. Kelesli'ye gideceğim dedin ya.
Keresteye gideceğim de.
Ben de onun için ne bileyim ben. Arkadaşlar inan ki ne pişecek, ne yapacak, her gün her gün sizlerde de belki sizlerde de aynısıdır. Her gün kalkıyoruz, ne yapsak, ne pişirsek bugün, ne örsek değil. Hep kadınların işi bu. Erkeklerde oy olmuyor arkadaşlar.
Bu arada e, arkadaşlardan çoğu e, yazmış, çoğu arkadaşımız.
He?
Hatice Hanım demişler kesinlikle siyah mermer tercih etme. Çünkü çok daha e, kirli gözüküyor ondan sonra. Çok daha zor oluyor. Onu da sana dedim ileteyim yorumlara.
Hiç. Vallahi senelerdir sümbül kullanıyor ki tertemiz. Bir tane çamaşır suyu ne güzel görüyor.
Olur mu diyorlar, kireçli su bile hemen olduğu zaman bile lekeli olur.
<coughs> Ben bugün, bugün göstereceğim arkadaşlara genellikle sümbülün tezgahının üstünü. Ases bu olmuyor arkadaşlar. Tertemiz bir siliyor mis gibi.
E böyle tertemiz siliyormuş gibi bak.
Yok ya ben öyle yapamıyorum, olmaz. Ben kesinlikle inan ki arkadaşlar göründüğü gibi değil bu. Taş hakiki iyisi değil. Hemen bir gün çamaşır suyu koyma, lavabonun içine bakın. Şöyle göster canlar.
Ne var yani?
Her gün her gün yıkıyorum yine.
Yıkacaksın ki temiz olacak.
Olmuyor hadi, olmuyor olmuyor. Benim hep bir daha dediğim olacak. Senin dediğin daha hep.
Hmm, tamam bakalım.
Şuraya da şöyle arkadaşlar. Ön dedi beni. Gidersem şöyle çayı lan termosu koyuverdim buraya.
Niye orada demlersin?
Ee, Orada tüp de hemen doğru yer yok dedim.
Orada demlersin.
Bunu yapayım, götüreyim.
Dört tane tuğla kapatırsın etrafını, olur.
Harıl harıl iki saat onu bekleyeyim hadi. Olmaz. Bazen hazır var iken niye şeye gideyim ki?
Öyle mi diyorum?
Daha bir tek demlik var şimdi orada da. Burada demliği şeye götürdüydüm. Demlik yok.
Arkadaşlar bu arada biz Hatice Hanım'la dün hem güneşten korunmak için hem yağmurdan korunmak için hem de malzemelerimizin, takımlarımızın ortalıkta durmaması açısından, kaybolmaması açısından dün oraya şöyle ahşaptan kendimize şöyle bir ufak bir şeyler yaptık ama bayağı da bir yorulmuşuz.
Hem de haşat olmuş. Arkadaşlar şöyle yıkadım da böyle yağın içine kekik koyduydum.
Hatice Hanım da boş durmadı.
Doğal, organik. Araması çok.
Kekiği de oradan topladı arkadaşlar.
Şöyle şunu, bunu da akşam götüremedik, yorulduk. Şöyle şu şekil canlar ayıtlanacak. Ama o kadar güzel mi kokar, o kadar mı güzel kokar arkadaşlar. Mis gibi kokusu var. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben de böyle birinde görmüştüm yağın içine atıp bu şekil yendiğini. Bilmiyorum bakalım yiyebilecek mi, yemeyecek mi? O da var. Böyle ne pişirelim sen bir onu da geri yanına boş ver.
Bugün sucukla yumurta pişiriyor.
Sucuklu yumurta olur, neden olmaz.
He. Kendine de ne pişirirsen pişir, bana sucuklu olsun, olur mu?
Ben kendime dün oraya domates bir iki tane salatalık ayırdıydık ya. Bugün dedemi de bir iki malzeme koyduydum ya. Arkadaşlar orada çalışacağız diye koyduydum. Bardaklarımızı şöyle bir çıkarayım. Bardak deyince oraya bir kulplu şöyle kulplu iki tane bir bardak alacaktım.
Tamam, alalım.
Sucuk mu pişirdiğin yumurtayı?
İki tane niye alıyorsun? Belki misafirimiz geliyor. Dün mesela Mehmet abi geldi.
Sucuğu orada geçer. Senin o akşamki dediğin şey tutmamış. Baktım da limonla sıktıydım, tutmamış.
Limon, yarım limon sıktın mı? Tamam.
Niye öyle olmuş?
O zaman
Tutturamadım, bilmiyorum.
sudan olabilir. Şeyden, sütten olur.
Sudan, sütten de baydı. Sudan değil, süt de baydı.
Sütten olur.
Ben böyle bunu pişireyim diye çıkarttıydım da neyse dur.
Tamam, onu pişir, o da güzel. Al sucuğu bugün iptal edek.
Dur. İçine şöyle hemen arkadaşlar. Dört tane yeter mi? Yeter.
Yeter.
Ne yapalım, ne yapalım, böyle de bunu yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Sucuk. Mideme belki sabah sabah dokunur değil mi?
Olabilir.
Şöyle hemen. Kıymalı. Soğan çırp dersen domatesle onu da yapacağım.
O da olur.
Onu dersen onu yapacağım. Nasıl dersen. Kapısaklarımızı bir çıkarayım.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Başka bir şey istiyor mu? Peynir istiyor.
Yoğurt yoğurt istiyorum.
Arkadaşlar her sabah yoğurt, yoğurt, yoğurt. Aleyna ki yoğurt yiyecek.
Ya bir kovayı bitiremedik. Bir hafta oldu Hatice Hanım. Daha ne istiyorsun?
Benimki de aha bunu.
Kendin niye her sabah her sabah ot yiyorsun da ben sana bir şey diyor mu?
O benim. Yo yo ye yemem dedik yine. Yıkadım da koyduydum.
Yani yediğim bir tabak yoğurt gözüne mi geliyor?
Gelince yıkadım da koyduydum bunları. Bir daha bir daha dedim şeye gidersem uğraşmayın.
İyi.
Sabah dediydim. Şunu da zaten yedim. Bu da benim olsun arkadaşlar. Şimdi yoğurt mu istedin?
Ben yoğurt istiyorum.
Ya Bismillah. Tamam hemen. Yoğurt biraz sulu kalmış. Katı yerler.
Ya bir büyük tabağa koy ya, ne kadar cimri davran.
Katı yerlerine, katı yerlerine. Masamız ufak ya, sofrayı daraltıyor. O yüzden de aklına bir şey gelmesin.
Masanın kenarına koyuyorum bak, yoğurt masa dengilebilir.
Yoksa yalnız yerim olur biter, ne olacak? Sen yiyeceksin, ana benim karnım yer.
Yalnız yemek bir sürü bir sürü bir sürü şey e, çıkarsan arkadaşlar.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle sulanıyor ama güzel yoğurt. Harika bir yoğurt. Bu doğal yerle yoğurduymuş.
Çalma. Yayla dediği böyle e, kekiklerde kokan değil mi?
Eski. Burcu burcu.
Doğal, organik. Üstüne şöylece.
Hı?
Tamam. Oldu bit.
Akşamları da yiyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor.
Gelince de iyi, hadi seveyim. Ben
Hatice Hanım biraz kıskanıyor ama ne yapalım?
kıskanayım, neyini kıskanayım kız? Niye öyle diyeyim ki?
Yoğurt yemeği.
Şimdi benim kafam işte altın üstüne getirdi. Bir durursam ne yapacağımı kafaya karıştırdı. Bir dur. Öyle deme bana ya. Niye böyle diyeyim? Ben hemen. Ya Bismillah. En iyisi.
Melemen değil bak. Yumurtalı, soğanlı. Melemeni hiç boşa çıkarma.
Soğan katmam o zaman.
Yani domatessiz bir şey yemem mi sen?
Kafayı durdurdu. Vallahi sabah sabah kafayı. Kafayı, kafayı Allah Allah ettirdi ya.
Arkadaşlar kendi isteğine, kendi isteğine göre yapıyor.
Kafamı tır ettirdi sabah sabah. Sen o zaman sen de soğanla kıymayla diyor.
Kendine ne yapıyorsan yap o zaman. Kıymayla, soğanla sen bana o zaman sucuk pişireceksin arkadaş. Ben onu bunu biliyorum.
Bir işim var ki o zaman al bunu bir şey.
O zaman benim dediğimi yapacağım.
Daha bir daha uğraşma.
Tamam mı?
Yapayım hadi neyse. Burada bir kesen bıçağım daha vardı da. Nerede ki? Bıçak. Arada bıçak kıtlığı var arkadaşlar. Bıçak. Kesmiyor.
Kesme.
Onun için bıçak aradım. Ya Bismillah. Hadi öyle olsun. Seni mi kıralım yani? Seni kıracağım. Aha kafamı kırdım. Hadi.
Hı hı.
Ha, hadi. Soğan taze soğanmış. Ne zaman yetiştirmişler ki acaba bunu? Ekiyorlar. Bazı yerlerde demek ki erkenden ekiyorlar, erkenden bitiyor diyorlar.
Olabilir.
Şimdi bunu ağır ağır güzelce. Dört yumurta o zaman fazla gelir.
Bence de.
Eciğini çalmam lazım.
Tamam.
Biraz.
Kıymadan çalma da.
Neyden?
Kıymadan.
Yağdan da yağ neyin doldurduydum. Dedim ben
Aslında inşaata tam bir başlayamadık arkadaşlar. Ee, e, tam bir evraklarım tam hazır olmadı. Bugün yarın hazır olur deniyor ama e, projemiz biraz e, tam bir evraklarımızda eksiklikler var.
neye sevindiydim biliyor musun?
Onlar olmayınca başlamıyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar.
Tam şey yapmadı dur.
Soran arkadaşlarımız var. Orası ruhsatlı projeli arkadaşlar.
Dün şey aradı da aslanım aradı. Şeyse de bir bakılacak yerine bir değil mi?
Hı hı.
Bir de tam bunu
Bir kontrol gelecek arkadaşlar. Toprak yapısı daha önce analiz oldu. Ama yeri hani orası mı diye bir kontrol yapılıp işleme başlanacak arkadaşlar.
alınmıştı. Şey yapamıyor.
Yapılacak.
Kendileri baktı ama kendileri yer etmeyince.
Önceden olmuş olsaydı arkadaşlar hobi bahçesinde hemen biz evi bitirdiydik.
Şimdi ev bitti. <laughs>
Ama burada böyle olmuyor.
Ev yallandıydı vallahi, şimdi ev mi kaldı Ali?
Değil mi?
Evi bitirdik bitireceğiz. Allah Allah. Bir tane de yanına salatalık dilimliyorum, tamam mı?
Olur.
Domatesleri yıkadım. Elim değmez, yor, gelince yorulurum dedim. Şöyle üç tane domates alsam yetmez mi?
Yeter.
Kendi domateslerimizi toplamaya gözümüz kesmeye diyeyim bunları. Domates şeyine koymuyorduk. Biliyor musun?
Ama bunlar ufak ufak lezzetli değil mi?
Bilmiyorum Ali, bizimki de daha lezzetli de işte toplarken zorlanıyor işin arasında değil. O yüzden bize zor geliyor. O sene niye aldın aldın da şeyde yedin ya, bahçede yedin ya. Güzel değil. Az bunun bizimki az daha bir tombiydi, dolaba attım ya. Dolaba çıkarttım da dolaptan getirdim getirdim güzel melemenle yapayım ya. Allah ne verdiyse peynir koymamış ama hani yeter diye düşünüyorum değil mi?
Yeter yeter.
Şunu geri dolaba şöyle koyayım. Bunları. Yani bismillah. Arkadaşlar biber hani pek sevmediğine biberle alakası pek yok. Bir de somun ekmeğimizi şuraya da alayım, dilimleyeyim. Bir de kuşburnu gelirken gettiydim, onu açacağım şimdi. Kuşburnunu iyi yedik biliyor musun hani? Vallahi kuşburnu güzel oldu arkadaşlar. Şöyle gelene de gene bir şey vermek böyle hediye iyi oluyor bak gene.
Bu da iskilip somunu derler arkadaşlar. Böyle yumuşak pamuk gibidir.
Onu kesici bıçağım var mı diyeyim bakayım da.
Biraz lezzetlidir. Ekşi mayadan yapılıyor.
O değişik bir, aynen dediğin gibi değişik olunca iskili bir somun.
Sen ne arıyorsun?
Bizde somun derler. Benim şöyle kesmeye tırtıl bıçağım. Burada mı diyeyim baktım da.
Ha, vallahi da buldum. Ha. Ekmek dilimlemeye.
Ekmek bıçağı.
Ee, ekmek dilimlemeye. Fazla da ufaltmayın değil mi? Şöyle.
Olur.
İçi boş la. Ama ne güzel.
İçi boş ama lezzetli, pişmiş.
Değil mi? Bak.
Güzel.
Şişik. Aynı derklisinin çöreği oluyor ya bizim kulleylim çöreği. Aynı onun gibi. Kulleylim deyince bir kulleylim etsek. Yumuşak yumuşak şöyle.
E, ağaç şeyde yaparsın. E, ben inşaatı yaparken sen de orada kenarda yaparsın. A- ağaçların şeyini.
Ona şey olacak. Sap samandan pek güzel oluyor. Sap saman olmayınca olmuyor.
Var, o da var orada.
Sap olacak, saman olacak. Her şey şeyle oluyor. Ala olmuyor, olmuyor. Senin dediğin gibi sap saman olacak. Bardağı koyduk, çayı koyduk. Ondan sonra şimdi onun ağzını açacağım. Ocak diye ağır yanıyor. Ama bunun tavanı şey kalın. İkisi de takım ettiydim arkadaşlar. Takım olsun diye. İşte karnımız doyurur. Bir şey olmaz. Değil mi?
Aynen.
Şöyle az az arkadaşlar Ali Bey. Yarım kilo kıyma alıyor. Böyle ben de üç dört poşet yapıyorum. Ali'ye nasip olmadı. Böyle şöyle kıyma kıyma deyip dokuyor yazık. Pişireyim de yiyiversin garip. Dedim. İyi yetmedim mi?
Sucuk yapsaydın daha iyi olacaktı. Ali'yi düşünseydin sucuk yapardın.
Ali bir sonradan bunu çıkarınca ne dedin sen?
Sen onun içine melemen katacaktın aklı sıra da.
He, çoğaltacaktım orada, melemen koyacaktım.
Oraya.
Ali melemeni de seviyorsun da bazen işine geleni seviyor. Et dedim mi Ali'ye? Eti kim sevmez arkadaşlar? Değil mi?
Tabii ki et giren yere dert girmez derler.
Et yenmez mi? Bunun içine ecicik ecik ne yapayım biliyorum da. Ecicik bir karabiber atayım, ecik bir toz biber atayım. Ecicik şöyle kendi kekiğimden atayım.
Olur, olur.
Az. O bir ağır bir ağır, nasıl güzel ağır. Kokusu.
Şundan koyuver, şundan koyuver hemen. Dünkü topladığından he.
Ondan belki şeyin tadını şey yaparsa ondan oluyor.
Yok, hiçbir şey yok.
O değil ya.
Kekik faydalıdır.
O değil ya yaş onun için. Çok güzel ağır böyle. Kendi bicimcik ama kokusu ağır. Ecicik şöyle. Kimyon arkadaşlar. Kimyon.
Kimyon çok koyma.
Aha bicimcik koyup da ne koydum. Sen
Şu senin şu şeydeki reyhan vardı ya, ondan var mı burada?
Reyhan bakayım da bilmiyorum. Burada olmayabilir. Evde bilmiyorum buraya gittim mi gitmedim mi. Sen benim baharatları, bunda ne var? Sen maşallah sümbülün baharatları koysan şundan iki üç dolduruyor. Baharatını çok koyuyor. Benim koyduğum aha edecek bir baharat ne var sanki. Şeyin ucundan arkadaşlar. O da toz biber hani. Karabiberini koydum. Kimyonunu koydum yeter.
Azıcık da şimdi dediğin gibi kekik kuruk. Bir de yumurtasını kırarız üstüne. Sen neye bak dediydin sen?
Mis gibi olur ha.
Reyhana dur, dur geçmiş miyim bir dakika. Dolabın gözüne geliyor. Oo, şey, çok gitti vallahi. İnşallah tuzlu olmamıştır. Yumurtanın uçunu mu kırayım?
Bence de.
Yeriz Ali.
İyi, dördünü kır o zaman.
Vallahi arkadaşlar acıktınca yiyoruz. Bir de çalışınca yemeye yemeye de çok yalan olur ya. Ya bismillah. Teşne bahçeye olaydı, bahçeye koyayım.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.